Hoş geldiniz. Şu an bilerek çok fazla sesli konuşmuyorum dostlarım. Az sonra çünkü şu an hatta Bobby gelebilir arkada. Onun bugün tüm bilgilerini açığa çıkartacağız. Bekleyelim dostlarım biraz. Şimdi bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ama hiç gözükmüyor. Gelsin. Arkasından dostlarım vuracağım taser'la, şöyle bakın. Taser. Görmüş olduğunuz gibi çat diye elektrik çarpacak. Geldi, geldi, geldi. Hoppa. Hop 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 hop. Ne oldu Bobby? Durun dostlarım, ben hemen kucağıma alıyorum bunu. Hop. Dur, gel sırtıma dostum. Hop dostlarım, aldım. Ne ağırmış ama bu ya. Dostlarım, görmüş olduğunuz gibi. Bobby'yi aldım ama çok ağır. Acayip dostlarım. Anca bu kadar gidebilirim. Biraz zorlayacağım ama. Acayip ağır. Çüş Bobby, kaç kilosun? Şş, beni sakın vallahi söylemeyin. Kovarım şehirden. Dostlarım, botlarımız görmesin. Bobby'nin korumaları olduğu için daha çok. Şunlar özel koruma ama diğerleri yani. Allah görmesinler. Kaçır kaçır kaçır. Dostlarım biraz fazla şu an hızlanmaya başladım artık. Alışıyorum dostlarım ama çok ağır ya. Belim çatlayacak az sonra. Oo, Bobby. Bobby şu an baygın olmalı dostlarım hala. Bu bir saatlik, 2 saatlik dostlarım. Ama şu an benim bellerim çatladı. Dur şuraya dostlarım koyayım. Hop! Dostlarım şimdi şu an Bobby'yi bıraktım, görmüş olduğunuz gibi biraz zorlandım ama şu an Bobby'mizi de bıraktık. Şimdi koltuğuma oturuyorum. Bir dakika dostlarım, ben şu an ekranı açayım. Şuradan hangi uygulamaya gireceğiz? Bunlar bu arada süs olarak gibi bir şey ama yan ekran bunlar. Şimdi şuradan mouse'umuzu alalım. Şunlardan çıkalım. Şimdi şuralara giriyorum dostlarım. Şu an siz anlamıyorsunuz tabi. Hemen tıkla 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 tıkla. Şimdi son olarak birkaç tuşa daha tıklıyorum dostlarım. Hop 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 hop. Son enter'a tıklarsam şu an ekran açılacak şu an. Herhalde şu an sizde dostlarım açıldı. Böyle bir ekranda şu an geçtik dostlarım. Şimdi ben şu an tıklıyorum dostlarım hala. Hala tıklıyorum.
Ama ekranımız oynamasın çok. Ki dostlarım. Çünkü siz daha rahat görün. Bakın böyle de var ekranımız. Tabii ki de. Şimdi bakın. Ben şuraya Bobby 1545 yazıyorum hemen. Bobby 1545. Aha. Şimdi ben şunu çok merak ettim dostlarım. Siz de zaten diyorsunuz abi. Abi Kevin'in kılıcını buldun ama kendisi nerede? Hep böyle sorular sormuş birkaç takipçim. Ben de şimdi buraya Kevin 1545 yazacağım. Oh, ne oluyor? Kevin 1545. Aha, enter dedim. Bobby 1545 yazdım. Altına da Kevin 1545 yazdım. Bakalım bu sunuculama her şeyini şu an öğreneceğiz. Şu an son kez enter'a tıklıyorum dostlarım. Ekran gitti şu an. Tıkladım. Şu an yine ekran gelmiş olması gerekiyor. Siyah arka planlı zaten. Şu an siz de anlayabiliyorsunuz. Ben de anlayabiliyorum. Bakıyorum, okuyorum şu an dostlarım. Siz de okuyun o arada. Kevin 1545 bu sunucuda daymış ve hangi konumda diyor. Tam konumu anlamadım ama dostlarım bu Bobby'nin evinde diyor. Ama Bobby'nin evinde mi dostlarım Kevin yoksa? Dur lan. Dostlarım Bobby'nin evinde gerçekten olabilme şansı var mı? Bobby burada dostlarım. Bakın birkaç saat burada bekleyecek. Çünkü dostlarım bu benim birkaç saatlik etkisi var. Taser'ım. Bakın şöyle hop tıkladığım gibi cırrt yapıyor. Lan korumalar beni gördü de hiçbir şey olmaz dostlarım. Onlar benim şeyim. Ben dur şuradan çıkayım. Burada daha iyi dostlarım. Şimdi ben bir de Bobby'nin evine bakacağım. Neresinde olabilir diye çok merak ediyorum. Hoppa. Bakın korumaları da şimdi yapacağım ama onların koruması var. Çelik yelek bunlar bu arada. Onlar taser'dan etkilenmiyorlar. Bakın. Bakın tıklayamıyorum bile. Öyle bir şey var. Onların koruması var. Şunu deneyeceğim. Bunda zaten hiç olmuyor. Ama bakın şu Bobby'nin korumalarında yok. Şşş, ne haber? Hop. Aa, bunlarda da olmuyor. Dostlarım Bobby bana tanıtmış bunları. Lan dostlarım Bobby neden böyle saçma sapan şeyler çöp kutusu mu koyuyor? Lan çüş. Kocaman hoparlörler falan da koymuş. Ama Allah elektrik çarpıyor. Bir sürü koruması var. Oğlum siz kime meydan okuyorsunuz lan? Oo.
Hop. Benim ben var ya. Aa dostlarım beni öldürecek. Elektrik çarp. Hoppa. Bak benim sinirimi bozma. Gücümü gördünüz dostlarım. De ben buradan nasıl geçeceğim? Komut bloğunun ne işi var burada? Dur. Hop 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 uç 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 hoppa. Şimdi dostlarım. Bobby'nin evi bu. Değil mi? Evet. Şimdi şifresi neydi yine unuttum. 1 2 3 4 değil. 15 45 miydi? Aynen 15 45. Selamun aleyküm. Şimdi nerede olabilir ben de bilmiyorum. Şimdi Bobby'nin evinde nerede onu merak ediyorum. Dostlarım burada Bobby'nin şeyi vardı. Neden Bobby buraya koydu? Aa gitti. Pardon Bobby. Burada toprak televizyonu vardı. Neyse dostlarım istediği zaman kaldırır, istediği zaman kaldırmaz. Bize ne? Şimdi aşağıya kata inmeden önce arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu an dostlarım Kevin 1545'i bulmam gerekiyor. Zaten aşağıda bir konumdu. Galiba yani aşağıda dediğim öyle bir konumdaydı. Bobby'nin evinin etrafında bir konumdaydı. Şimdi ben ona bakmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü ben çok uğraşıyorum. Botlar siz de abone olsanıza. Oğlum abone olun. İyi tamam siz istediniz. Benim zaten pistolüm varmış. Tam siz istediniz oğlum. Hatta ben bir tane daha bunu alırım. Bakın gelin şimdi siz. He. Abone olmuyorlarmış dostlarım bunlar bana. Siz de abone olun yoksa arkadaşlar siz de böyle olursunuz vallahi. Abone olun. He. Hop şunları yenileyelim dostlarım. Yenileyelim aşağı kat. Lan, komut büro burada yoktu demin. Dostlarım bir şeyler dönüyor ama burada. Ben yine envanterimde bulunsun. Lan dostlarım F'ye basınca mı oluyor bu? Anlamadım dostlarım. Artık inme vakti gelmiştir. Evet dostlarım şu an iniyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Lan dostlarım kim? Lan dostlarım. Bunu da girsin. Lan! Lan! Kevin! Şşş, sana diyorum lan! Gel Kevin bak seninle arkadaş olmak istiyorum. Hadi lütfen beni anla. Arkadaş olalım. Bak Bobby'nin yerini de biliyorum. Hadi gel.
<laughs> Kevin sen çok kaşınıyorsun. Silah falan bana çekiyorsun ama ben senden kat kat daha güçlüyüm. Dostlarım bu nasıl bana savaş açacak herhalde ya. Vallahi ben döverim bunu. Gel kanka. Gelsene. Heh, geliyor dostlarım. Buradan gel ikimiz de uçalım. Neredesin Kevin'cim? Kevin. Gel ikimiz de uçalım birlikte. Uçalım. Sen de uç ben de uçayım. Heh tamam. Gel Kevin. Hoppa. Şifreyi biliyorsun herhalde. 1545. Gir şifresine. Gel şuradan çıkalım. Kevin he. Uçalım. Hoppa. Çok uçurttuk Kevin. <laughs> Kendimizi. Allah ölüyoruz dostlarım. Bak. Şş, lan Kevin. Şimdi burada kimseye bakma Kevin. Bakma dedim sana. Onlar bir şey değil Kevin'cim. Onlar hiçbir şey değil. Evet bot. Niye benim evime bakıyorsun Kevin'cim? Çok mu beğendin Kevin evimi? Alo. Dostlarım bu neden konuşmuyor hiç? Bak şu eve gireceksin. Şu eve, şu eve gireceksin ya. Bu kadar. Bak benim üst katına çık. Üst katına, üst katına. Onlar bir şey yapmaz sana. Bak gel şuraya. Şş lan. Gel in aşağıya. Hemen iniyorum dostlarım. Yine aşağıya in Kevin. Gel. Lan gel. Bak seni kimi göstereceğim. Heh. Dostlarım inşallah kızmaz ama Kevin. Dostlarım Allah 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 Allah. Gördü. Gördü. Gördü dostlarım. Gördü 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 gördü. Ne oluyor? Bak Kevin'cim, bak Kevin'cim sana bir şey diyeceğim. Ama silah falan bana çekme. Bak şimdi ben Bobby'yi bayılttım. Seni Bobby'nin sayesinde buldum yani. Taser'la bayılttım. Yani birkaç saat içerisinde geri dönecek. Birkaç saat içerisinde gelecek, tamam mı Bobby? Ya ne yapıyorsun Kevin? Bak hemen sen de şu an evimden gitmeni istiyorum. Az sonra Bobby gelecek zaten. Çok az, yarım saat, bir saatin anca kaldı. Hadi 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 hadi. Yürü. Ne yapıyorsun Kevin? Benim sözümü dinle yoksa taser kafana sıkacağım şimdi. Taser sıkacağım dedim. Kevin. Onlar senin işine yaramaz Kevin. Sana diyorum çık dedim Kevin. Taşıyamazsın baba 50 kilo. Hadi görüşürüz Kevin'cim. Allah. Dostlarım Kevin'i de bulduk. Dostlarım artık Kevin'ı da ev yapmasına izin vereceğim. Yani tam arkadaş olamadık ama dostlarım Bobby de uyanmasın dostlarım. Ben şu odama geçeyim. Kendi özel odama.
Dostlarım, bana Kevin de Bobby de kimse hiçbir şey yapamaz. Çünkü dur lan. Şurada bir tane var. Bunu alırsam dostlarım kimse bana yaklaşamaz. Toprak kollarımız da burada. Burayı göstermiyorum tabii ki de. Şimdi dostlarım Kevin'imiz var. Bobby var. Jonas abi var. Ben varım. 4 kişiyiz. Şu an efsane bir ekibimiz var. Jonas abiyi zaten biliyorsunuz, mobilya şeyleri falan satıyor. Yani ev eşyaları desek daha mantıklı olur. Birkaç tane de iyi tanıdığı var. Onları tanıyorum ben de ama size videolarda hiç göstermedim. İleride de gösterebilirim. Şuraya girelim dostlarım. Burada da yeni bir yer yapmayı planlıyoruz. O yüzden kazdırdım burayı. Biraz çöktü ama buralar. Şu bu arada bir şey. Onu size göstermeyeceğim. Bobby daha sonra canlanır ama ben az sonra videoyu kapatacağım. Bobby'nin geldiğini görmeyeceksiniz galiba. Ama inşallah Bobby canlanmaz. Heh, tamam. Nefes alıyor dostlarım ama şu an bayılttım taser'la. Bir kere daha sıkmak istiyorum. Ama bu değiştirdim değil mi? Aynen. Bakayım bu kaç? 5522, 5523 olan dostlarım 20-30 yani 30 bir işte bir saat falan. Bu 5 dakikalık daha var. Hop sıktım. 5 dakikalık daha. Bu çok iyi dostlarım. Bir güvenlik kameralarından da bakacağım. Kevin ne yapıyor ne ediyor diye. De çalışmıyor. 2 tamam. Korumalarımız falan duruyor diye. Kevin inşallah kötü bir şey yapmıyordur şehirde şu an. Bobby'nin evinde uslu uslu oturuyordur. Dostlarım bir de Kevin komut bloklarıyla falan oynuyordu ama tam Kevin'a yani gözüm kestirmedi. Yani çünkü dostlarım Kevin bakın nasıl göstereyim. Bakın kesin şunu da dostlarım Kevin yapmıştır. Şu bakın hoparlörler falan filanımız var. Onlar da kesin Kevin yapmıştır. Bobby öyle bir şey yapmaz. Dostlarım yine ben sıkacağım. Videoda <laughs> bitiriyorum artık. Evet dostlarım, bugünkü videomuz bu kadar da böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Şu an böyle bir video <laughs> atacağım. Siz de şu an şaşırmış olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.